Filiz kusura bakma, gerçekten zor durumda kalmasaydım seni buraya hiç çağırmazdım. Filiz.
Pardon. Aklımda hiç duymamışım.
Yani birazcık kendini düşünsen artık. Neyse ki ben seni düşünüyorum.
Ne bu?
Maaşın.
Aa, sağ ol. Sağ ol. Ben şu pedagog parasını da ödeyeyim de çıksın aradan.
Saçmalama, koy onu yerine.
Olur mu canım, ben borç olarak aldım onu.
İyi de ben sana borç olarak vermedim onu.
Neyse ben kasaya koyayım. Ne oldu?
Hiç sana bakıyorum. Bu kadar yokluğun, telaşın içinde. Çöplüğe düşmüş altın gibisin.
Ben bir hastaneye arayayım.